Şey diyorlar şunu. Boşaltıyorlardı bunu. Bu 6 metre geçtim, arkamdan durdu. Altına aldı 5-6 metre bunu boşaltıyorlardı şunu. Ben buradan geçtim, onlara selamımı verdim. 4-5 metre ayrıldım. Onlar da 4-5 metre daha sürükledi beni. Parkın müdürü de var orada, orta müdürü de var. Onlar olmasa zaten beni kamyon alıp gideceğiydi, sürükleyeceğiydi, nerede olacağını bilen yoktu yani. Şu orta kent meşhur simit de vardı. Hep şahit bu kameralar bana. Ben sabah saat 8'de yatağımdan kalktım, çöpümü attım, işime gidiyordum. Çöpçüler burada çöpünü döküyorlardı. Selamımı verdim. İşime giderken burada 4-5 metre geçtikten sonra beni altına aldı, sürükledi. Carrefour'un müdürü Hasan Bey oradan çırınmasa, bağırmasa hanımefendiyi altına aldın demese beni kamyon alıp gidecekti. Daha hala da durmuyordu. Bir o da çiğnettikten geriye beni hiç altında nasıl bir canlı olduğunu bilmeden, pozisyon olmadan bir de geri geriye geldi. Ben şikayetçiyim. Saat kaburgalarım kırık. Kaburgalarım kırık. Suratım yara bere içinde. Kollarım, bacaklarım olduğu gibi yara. Adli tıptan rapor aldım 15 gün. Hastanede 3 gün kaldım. Buradan zaten ambulansla sen ben ambulans çağırdı, öyle gittim. Evet, ambulansla gittim devlet hastanesine.
Ambulansla hastaneye.
Oradan Muğla Sıtkı Kocaman Hastanesi'ne sevk ettiler. Orada bakıttım kendime.
3 gün şey yaptınız.
3 gün, 15 gün raporum var.
Bir bağırışmalarla biz koştuk, kamyonun altında bir kadın kaldığı söylentisiyle. Baktık ki daha önce bizde çalışan bir ablamızdı. Üzüldük tabii. Baktık yerler içinde yatıyordu, bağırıyordu. Hani bırakmayın beni falan. O şekilde ambulansa bindirdik, gönderdik. Bundan geçmiş olsun. Ciddi bir kaza atlatmış, ölümden dönmüş. Allah'tan kamyon bir yerlerine basıp patlatmamış organlarını. Şükür şu anda iyi olduğunu duyduk, sevindik. Allah beterinden korusun. Verilmiş sadakası varmış.
Kaburgam olduğu gibi kırık. Kaburgalarım kırık. Bak şurayı gösterebilirim bak. Bak. Buralarım böyle olduğu gibi. Şuralarım, bu işelerim, şu töşlerim diye olan yer bu asfaltın üstünde düşünce, sürükleyince ya kamyonun tamperi dokandı. Bütün kolumu da gösterebilir. Bak her tarafım böyle yara bere benim için. Bak. Buradan yukarısı böyle, hep böyle.